Taşan makina, pamuk şeker makineleri. Evet. Abilerimle iki tane başlık aldılar. İkinci başlıkla da hayırlı olsun videosu çekiyoruz. Aksaray. Abilerim toplamda üçüncü makinalarını alıyorlar. Birincisi abim kendi oğlu geldiler, bir aldılar. Ondan 2 ay sonra mı ne o civarda otobüs şoförü, minibüs şoförü bir abimle birlikte geldiler. İkinci makinesini aldılar. Şimdi kayınçosu mu dedin? Ne?
Bacanak bacanak.
Bacanak, anladım. Üçüncü makineyi alıyorlar inşallah Aksaray. Evet, biz böyle iyi esnafız ama elhamdülillah evet. Çoğu insan vefasız oluyor, bize destek olmuyor ama biz de onlara not alıyoruz. Bize kötülük yapanları, internette kötüleyenleri olsun, onları unutmadık. Hepsini not alıyoruz inşallah. İyilik yapanları da öyle. Hepsini ayrı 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 deftere kaydediyoruz inşallah.
Maşallah maşallah.
Maşallah. Evet, pamuk şekeri görüyorsunuz. Bir kaldır, ha yeter, bir kaldır şöyle bir netleyelim, getir.
Maşallah maşallah. Çok
La kuvvete illa billah. Bu tüplü makinamız hem aküyle hem elektriğe çalışır. Hem üstten atabilir hem yandan atabilir. İkinci başlığı parasıyla alıp ister yandan atan şekilde ister üstten atan şekilde kullanabilirsiniz. Üstten atan ayrıca çiçek, lale, gül yapabilir. Gösteri yapabilirsiniz. Uzaklaşıp böyle metrelerce uzaklaşıp gösteri yapabilirsiniz. Şov yapabilirsiniz. Evet. Şeker az mı? Tüpü mü az açtın şu anda?
Yok şeker var.
Hızlı çevireceksin o zaman. Ya, sen o zaman yavaş çeviriyorsun.
Yok tüpü biraz
tüpü kıstı kıstı da ondan dolayı ha.
Kıstın mıydı?
Tüpü kıstı.
Biraz şu tarafa git de seni göreyim. Ha? Kamera görsün ha. Hızlı çevirmiyor. Çok yavaş çeviriyorsun ya.
Dur unuttum abi.
Evet. Oo, şimdi güzel yaptın işte. Biraz önce çok...
öyle kısıtlı makine de ondan. Tüpü kısıtlı.
Ha, tüpü mü kısıttı? Hem büyük tüplü hem küçük tüplü kullanabilirsiniz.
Maşallah süper.
Maşallah, la kuvvete illa billah. Senin kafanın 3 katı oldu ya. Değil mi?
Çocuklar doya doya içsinler abi.
<laughs> Oo.
Ay maşallah.
Şöyle pamuk şekeri bak. Maşallah, la kuvvete illa billah. Şöyle koyalım da. Misafirimiz Osman abi İnşallah götürecek.
Bekliyorum abi, götüreceğim ha. <laughs> Çocuklara götüreceğim ha.
He. He. Evet.
Yapacağım mı hacı?
Hızlı çevireceksin. Esprisi yok yani. Bu üstten atmalı da biz, hızlı çevir. Ha. Kebap. Oo.